20 bin lira para ihtiyacım var. 20 bin lira para bulman lazım ve paran da yok. Ve Halil Ata Bıçakçı diye de bir tane bir dengesiz geldi. Sana bunu çok rahat bulabileceğini anlattı. Sen de ki bir deneyeyim, ne kaybederim ki? Ve diyeceğin şey şu, 20 bini nasıl bulurum diye ilk başta sordun. Sonra yatağa uzandın. Açtın müziği. Bir 20 dakikalık falan 30 dakikalık müzik olsun. İnternette çok var trans müzikleri diye. Yaz trans müzikleri çıksın. Sonra yatağa uzandın. İlk önce şunu sordun. 20 bin nasıl bulurum dedin. Hareketsiz şekilde tek bir noktaya bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Sonra gözünü kapattın. Sadece nefesine odaklan. Sadece nefes, sadece nefes, sadece nefes, sadece nefes. Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. O 20 dakika içinde o 20 bin lira sana gelir. Ve sen de şok olursun. O nereden geldi, nasıl geldi? Yani gelir derken nasıl bulacağın gelir, o fikir gelir. Şimdi ben bu yeni yeni palazlanıyorum ya, çok para kaybetmiştim, cenaze şudur budur anlattım ya. Sonra ufak ufak palazlanıyorum. Bizim hanımefendi de iyi maaş arıyor o zamanlar, yüzüme baktı yok. Şimdi tabii ben de uzun yıllar zengin yaşamışım ya hocam. Hep araba var, bilmem ne var ama 2 yıldır araba yok. Çok zor geliyor. Bir yere gidelim dediği zaman ben direkt şey diyorum, araba yok. Ya alışmışız ya arabaya. Dolmuşa binersin, şu bu, o öyle bir zihinden bir şey geçmiyor yani. Dedim ki hanımefendiye, ya dedim işte şu kadar peşinat verirsek dedim, arabayı alabiliyormuşuz, sonra da ayda işte 2000-2000 ödeyeceğiz falan. Yemek yiyordu mesela, hanımefendi oralı bile olmadı. Cevap bile vermedi. Alırız da demedi, almayız da demedi. O çocuğa yemek yediriyor falan, muhatap değil. Tabii çok ağrıma gitti bu da benim. Dedim ki lan ata, her şeyi biliyorsun. Olağanüstü güçleri de biliyorsun. Sen bu avrada ne tenezzül ediyorsun ya? Abi gittim yatak odasına, kapıyı kilitledim. Transa geçtim. Ne ihtiyacım var? Araba ihtiyacım var. Ve ilk önce sordum. Araba nasıl alırım diye sordum ve transa bıraktım kendimi. Sonra bir müddet sonra zihnimden diyeyim ya da hayalimde şunlar geçiyor. Arabayla evden çıkmışım, gidiyorum bilmem ne bilmem ne. Sonra Garanti Bankası'nda da 20 bin lira para var. Ya arabanın parasını ödemişim, Garanti Bankası'nda 20 bin lira para var. Bu düşünün ki 10-15 dakikalık bir kendi kendime yaptığım bir trans. Sonra hanımefendiye geldim, dedim ki senden bir şey isteyen yok dedim. Benim zaten Garanti Bankası'nda 20 bin liram da var. O ileride sadece yani. Sonra bir gün sonra arkadaşlar sabah 8 mesaim, 9.27'de bir telefon geldi. Hayatımda bir defa gördüğüm bir adam arıyor beni. Diyor ki hocam Duyduğum kadarıyla araba ihtiyacım varmış. Sağa sola gidiyormuşsun, araba ihtiyacım. Evet de siz nereden biliyorsunuz? Ya geçen de işte Mustafa Bey bahsetmişti. Pardon, Salih Bey bahsetmişti. Evet dedim. Ayda 600 lira ödeyebilir misin dedi. Ben de öderim dedim. Bir de dedi aylardan arkadaşlar Ekim. Bir de dedi ben dedi kendim dedi araba alıyorum, araba kredisi çekiyorum. İlk taksidi Ocak'ta dedi kampanya varmış. Evet, arabanın şu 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 özelliği saydı bir sürü özellik. Sonra geldi. Ben bir dershanede çalışıyorum. Dershaneye geldi. Dedik hocam bak işte şöyle otomatik vites şudur bir sürü bir şey sayıyor bana. Tamam dedim, arabanın değeri 22 bin lira ama sen bunu 600-600 ödeyeceksin. Tamam dedim. Dedi ki vaktin var mı dedi. Ne için dedim. Ya ben eve bırak gel dedi. Ha, araba bende mi kalıyor şimdi dedim. He kalsın dedi. Bir de dün 100 liralık yakıt almıştım, o da hediyem olsun dedi. Düşünün, dün hanımefendiyle bir konuşma yapıyorum. Sonra böyle bir transa giriyorum. 24 saat geçmedi daha. 12-13 saat geçmiştir. Ve araba geliyor. Bunu neye bağlamalıyım?